Herkese selamlar. Bu videoda sizlere Frog Trader videosundan bahsetmek istiyorum, uygulamasından. Bununla ilgili az önce bir video çektim fakat ses kaydı yapmadığı için bundan dolayı videoyu başa aldım. Başa aldığım için de yapabileceğim, sizinle beraber katılacağım özellik sıfırlanmış oldu. O yüzden anlatarak ilerleyeceğim arkadaşlar. Oyun çok yeni. Dogs, Cats, Pigs ve bunun gibi birçok uygulamaya benzer bir şekilde çıktı. Telegram yaşınıza göre, Telegram Premium durumunuza göre ve arkadaş davetinize göre size bir ödül veriyor. Oyunun kendi coin'i olan Frog'dan veriyor. Frog yani kurbağa. KuCoin'in kendi hesabı arkadaşlar. KuCoin de bu işlere girdi. Büyük bir borsada bilirsiniz. Çin'in borsası. Bununla ilgili ekranlarında da yazdıkları gibi topluluk sayfasında işte kurbağalarınızı yetiştirin, yeni zorlukları fethedin ve destansı ganimetler kazanın demiş. Takım çalışmasının öneminden bahsetmiş. Kurbağa davetiyle, yani arkadaş davetiyle kurbağa tokenlarınızın ekstra bir gelir elde edebileceğinizi belirtmişler. Arkadaşlar şu anda bir oyna sekmesine tıklayalım. Normalde burada ekranda Telegram yaşınızı hesaplıyor. Arkadaş davetinizi premium durumunuzu hesaplayarak size bir miktar coin veriyordu. Benim az önceki videoda 50.000 civarındaydı. Sonrasında birdenbire kendi kendine bu 110.000'e çıktı arkadaşlar. Arkadaş davetiyle katıldığım için, birinin davetiyle girdiğim için 10.000 verdi. 10.000 de karşı tarafı yüklüyor. Bundan dolayı 60.000 olmuştu benimki. Daha sonrasında birdenbire 110.000'e çıktı. Oyunda yakın zamanda platform gördüğünüz gibi üstte coming, yani yakında diyor. Home tuşu zaten bildiğimiz tuş. Wallet tuşuna bastığınız arkadaşlar burada ton cüzdanınızı bağlamanız için bir ekran çıkıyor. Oradan ton cüzdanınızı da bağlayabilirsiniz. Şu üstte bildirim zil seçeneğini tıkladığınız zaman bildirimler sayfasına geliyor. Friends'e zaten tıkladığınızda arkadaş daveti yapıyorsunuz. Gördüğünüz gibi her davet ettiğiniz kişi için size 10.000 veriyor. Davet ettiğiniz kişi eğer premiumsa 50.000 alırsınız diyor. Yakın zamanda eminim ki görevleri gelecektir. Sosyal medya görevleri, bizi takip et, yorum yap vesaire gibi görevleri gelecektir. Eğer katılmak isteyen olursa herhangi bir şekilde bir ücret ödemeden zahmetsiz bir uygulama. Yorumlar kısmına ben referans linkini koyacağım. Ücretsiz bir şekilde oradan katılım gerçekleştirebilirsiniz. Bu ve bunun gibi videoların devamı için de abone olup yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Aklınıza takılan bir durum olursa veya öğrendiğiniz bir güncelleme olursa yorumlarda buluşalım. Bu arada şunu da söylemem gerekiyor. Burada KuCoin diye bir şey var. Bastığınızda sizi KuCoin'in gerçek sayfasına atıyor. Buradan da oturum açarak, arkadaş daveti yaparak da borsaya girmiş oluyorsunuz. İsteyen varsa, KuCoin hesabı olan varsa buradan da bağlantıyı sağlayabilir arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere.